Dünyanın ve ülkemizin yaşamış olduğu tarihin en büyük felaketlerinden biri olan 6 Şubat depreminin üzerinden 5 ay geçti. Depremin ilk anından beri EFG Elektrik ailesi olarak yaşanan bu afet karşısında gece gündüz durmadan aralıksız olarak çalışmaya devam ediyoruz. Deprem bölgelerinde enerjisiz kalan şehirlerin enerjilendirilmesi için gerekli olan orta gerilim anahtarlama ürünleri ve monoblok beton trafo merkezlerinin üretimlerini tamamlayıp ilgili lokasyonlara sevklerini gururla gerçekleştirmiş bulunuyoruz. EFG ailesi olarak sorumluluğumuzun farkındayız ve devam eden üretimlerimizde var gücümüzle çalışıyoruz. Bizler gücümüzü sizlerden alıyoruz. Çünkü bizler birlikte güçlüyüz, birlikte Türkiye'yiz. EFG Elektrik, enerjiye yön verir.